İstanbul'un Fatih ilçesinde
Yürümekte zorlanırdı insanlar.
bulunan Kumkapı
Şu anda sakin.
Ocak ayında Kahramanmaraş dondurması yiyorum. Mağaranın içine doğru gidiyor. Cennet gibi. Ne güzel. Size dünyanın merkezinden mücadele ediyor. Bir tarafta rezidanslar var. Diğer tarafta geri dönüşüm bal gibi. Acun Ilıcalı'nın Survivor haç kabartmasının e, altındayız. Ay, lütfen gider misin? Bulduk halısı. Ay bulduk. İstanbul'un Fatih ilçesinde e, tarihi yarımadada Marmara Denizi'nin hemen kıyısında bulunan Kumkapı e, balıkçıları ve meyhaneleriyle ünlü. Fakat aynı zamanda e, meyhanelerin çevresindeki sokaklarda haneler de var. Ve burada insanlar ailecek e, yaşamaya devam ediyorlar. E, Osmanlı dönemine ait eski binalarla, e, eski yapılarla karşılaşacağınız Kumkapı sokaklarında Ee, akşam saatlerinden sonra çok gezilmemesi e, öneriliyor genelde. Yakın zamana kadar e, daha çok e, Ermeni e, kökenli vatandaşlarımızın yaşadığı e, Kumkapı şu anda çok fazla göç aldığı için e, bir e, değişim de söz konusu olmuş. Farklı milletlerden göç aldığını e, öğrendim. Evet, e, şimdi gelin ben de sizlerle beraber Kumkapı'nın sokaklarını birlikte gezelim. Bu arada burada e, Ermeni kökenli vatandaşlarımız çok bulunduğu için adım başı bir kilise, e, şapel ve e, onların lojmanlarıyla da karşılaşmak mümkün. Bakalım karşımıza neler çıkacak.
Siz buralı mısınız?
Evet.
Buralı mısınız?
Yok, buradan değiliz.
Ee, Kumkapı.
Efendim?
Kumkapı.
Yok yok, bu buradan değildik. Uzak uzak şeye, uzak bir yerde.
Neredensiniz?
Küçük çekmeceden orada.
Küçükçekmece. Ama burada çalışıyor musunuz?
Evet.
Evet, çalışıyorum.
Ha. Şimdi ben e, Kadırga ve Kumkapı'yı gezmeye geldim.
Evet.
E, buraları anlatmak için. Siz ne yapıyorsunuz burada gençler?
Çalışıyoruz burada.
Ne iş yapıyorsunuz?
Elbise ticareti.
Evet.
Elbise.
Evet.
E, ne kadar zamandır bu işi yapıyorsunuz?
İki yıl öyle diyebilirsin.
Ben de iki yıl. Evet.
Yani iki senedir buralardasınız.
Evet.
Evet.
E, nasıl buraları biraz anlatırsanız?
Nasıl yani?
İyi yani bir şey.
İyiyiz. Yani işler...
Hani tarihi bir yer ya burası, tarihi bir semttesiniz.
He. Biz çok gezmiyoruz burada. İş için geliyoruz.
İşe gelip gidiyoruz diyorsunuz.
Evet.
Gezmeye bak.
Aynı bir yerde geliyoruz her gün yani.
Anlamadım.
Aynı bir yerde geliyoruz her gün yani.
Her gün e,
Aynı bir yerdeyiz.
Yani evet, çalışmak için
Gezmiyoruz burada, evet.
yabancı mısın?
geliyoruz.
Evet. Yani ben soruyorum.
Nerelisin? Suriye. Aynı yerde ya da aynı yerde çalışıyoruz.
Evet. Aynı yerde çalışıyorum.
Ha, aynı bir yer diye bir şey yok. İsmin ne?
Evet.
Ömer. Memnun oldum Ömer.
Ben de.
Sen?
Suhey. Suhey.
Süheym. Sen de Suriyelisin.
Aynen.
Ha, ikiniz de buradasınız. Burası aslında İstanbul'un en güzel tarihi semtlerinden biri.
Evet, bayağı.
Evet. Bir de Fatih'in orada.
Ama siz ekmek parası derdindesiniz.
Efendim?
Ekmek parası derdindesiniz diyorum.
Yani evet.
Geçim derdi. Peki memlekete dönmeyi düşünmüyor musunuz? Birçok Suriyeli dönüyor.
Evet, düşünüyoruz.
Ay, evet ama şimdi değil yani, birkaç ay sonra sonra gideceğiz yani.
Siz bu- burada mı doğdunuz yoksa?
Yok, burada doğmadık ama burada yaşadık. Yani bir on bir yıl oldu.
Burada e, on yıl bayağı küçükken gelmişsiniz. Zaten şimdi kaç yaşındasınız?
Ben mi? on dokuz.
on dokuz maşallah, göstermiyorsun. İyi o zaman ne diyeyim? Ee, <laughs> size kolay gelsin.
Memnun oldu.
Size de.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Hadi hoşça kalın. Çünkü siz de çok bilmiyorsunuz, işe gelip gidiyorsunuz.
Evet, aynen.
O yüzden e, gidiyorum ben o zaman. Hadi hoşça kalın. Kalın sağlıcakla. Abi kolay gelsin. Kolay gelsin. YouTube'a çekim yapıyorum.
Kadırga ve Kumkapı'yı tanıtacağım. Siz buralarda çalışıyorsunuz galiba.
Yok, ben çalışmıyorum. Yok, ben sadece <laughs> internete bakıyorum.
Çalışmıyor musunuz? E burada ha, internete bakıyorsunuz. Ha, araba içinde olunca dedim ki hani bir iş mi?
Ha, yok, çalışmıyorum.
Olsun, çalışmasanız da burada mısınız?
Yok, ben burada değilim.
Ne yapıyorsunuz? Burada gezmeye mi geldiniz?
Yok, sadece arkadaşları ziyaret ettim.
Hı hı.
Ar- arkadaşın oteli var burada.
Burası onun oteli mi?
Evet.
Siz de ziyarete geldiniz. Nasıl, güzel değil mi bu semt?
Ha, güzel. Güzel.
Beğeniyor musunuz?
Valla değişik yani. İşte ne bileyim, kilisesi var, eski tarih camileri var, şeyleri var.
Evet. İç içe değil mi? Farklı kültürler.
Aynen. Aynen. Aynen.
Siz de buraya. Siz ne iş yapıyordunuz abi?
Ben tekstil yapıyordum.
Tekstilcisiniz.
Ama bıraktım.
Anladım. Bırak, emekli oldunuz. E biraz dinlenin artık.
Evet.
Peki o zaman e, bir şey söylemek ister misiniz?
Yok, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba abi.
Merhaba efendim.
İsminiz nedir?
Abdurrahman Karaduman.
Abdurrahman Karaduman. Siz e, Kadırgalı mısınız?
Evet. Ben e, Kadırgalı değilim ama iş yerlerim burada.
Bur- buralı sayılırsınız. Yani uzun yıllardır burada çalıştınız o zaman.
Evet evet. Doğru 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 doğru.
Değil mi? E, ne kadar zaman oldu yani?
Yani biz otuz senedir Laleli civarındayız.
Hı hı.
Ama burada bu binayı tarihi eserdir. yedi sene evvel aldım.
Hı hı.
Şimdi iki senedir de restorasyon yapıyorum.
Hı hı. Oo, vallahi çok da güzel. Şimdi ben bir göstereyim. Bu yeşil bina değil mi sizin?
He, şimdi seni içeri gezdireceğim. İçeri içeri.
Öyle mi?
Tabii.
Ee, tamam.
Her güzellik içeride var.
İçerisi yapılmış mı, yapılıyor mu?
Bitmek üzere.
Bitmek üzere.
He.
Şimdi ben Kumkapı'ya da gideceğim de onun için çok fazla şey vaktim kalmadı. Ee, peki siz biraz anlatır mısınız? Ee, yani yedi sene önce de iyi bir yatırım yapmışsınız aslında.
Evet evet.
İstanbul'un en güzel yerlerinden biri burası.
Doğru doğru.
Tarihi Yarımada'da.
Evet.
E, kaça aldınız o zaman burayı?
Burayı o zaman iki buçuk milyon dolar aldım.
Of, milyon dolar.
Tabii.
Şimdi iki buçuk milyon dolar olsa yine çok büyük para bir sese.
Ama içer ama içerisine bir çekseniz harika.
Büyük. Büyük para, büyük.
Çok mu güzel? E gel gezelim hadi o zaman.
Gel bismillah ya.
Bir anlatın anlatın. Aslen nerelisiniz abi?
Ardo Best.
Ağrı, ooo, ta da Ağrı'dan.
Ha?
Vallahi çok istiyorum Ağrı'ya gitmek.
Tabii.
Siz geçin. Hı.
Çekim yapacağım.
Ha, hızlıca bir bakalım da.
Ha, burası eskide eyalet valisiymiş.
Ha, vali.
Bakın tam karşıda kilise.
Bakın. Aynen, bakın buradan daha
Dur onu açayım, açayım bir dakika.
Şöyle.
Ha. Açın.
Aman dikkat.
Gel İrfan abi güzel bunlar.
Huu, şuraya bakın. Oo, süper manzara.
Aynen.
Ayıp ediyor.
Tam böyle.
Bak şimdi sislidir yani. Mutlu, Çınarcık, Esenköy, Yalova gözüküyor burada.
Evet, normalde sisli bugün.
Ama sis var şu an.
Evet, bugün sisli şu anda.
Senin şansına yarın gel.
Çok güzel ama.
Evet, çok güzelmiş. Direkt e, Rum Kilisesi bu.
Bu da Rum Kilisesi.
Evet, burası.
Mana var, yukarıda şey var.
Ha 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 ha.
Evet, evet, çok güzel gerçekten. Bakın buradan böyle tarihi yarımadada e, şu anda bitmek üzere olan.
Evet.
Ne zaman açılacak abi burası?
Bunu bir aya açılır.
Bir ay sonra burası hizmet vermeye başlayacak.
İnşallah.
İstanbul'un göbeğinde.
He he.
Zaten manzaralı. Şu anda sisli olduğu için tam görünmüyor ama e, kilisenin hemen arkasında.
Evet evet. Görünmüyor. Evet. Evet.
Çok güzel.
Burada oturup çayını içecek akşam.
Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz, Abdurrahman abinin otelini şu anda tadilatları sürüyor ama hemen arkamızda Ortodoks Kilisesi'nin hemen karşısında bulunan oteli bir ay içerisinde açılacakmış. Gerçekten çok güzel görünüyor. Aya Kiryaki Rum Ortodoks Kilisesi İstanbul Fatih'e bağlı Kumkapı'da bulunan bir Rum Ortodoks Kilisesi. on altıncı yüzyılda yapılan kilise bin yedi yüz otuz, bin sekiz yüz altmış beş ve bin sekiz yüz doksan dört yıllarında yeniden inşa edilmiş.
Gel bak ablacığım.
<laughs>
Buyurun. Şimdi buraya avize astığımız zaman böyle olacak bak.
Evet.
Görüyor musun?
Evet. Oo, çok şahane olacak.
Parlayacak.
Şıkır şıkır bak.
Evet, evet.
Bak.
Şeyler parlayacak.
Çok şahane olacak. Işıl ışıl.
Parlayacak İrfan abi.
Görüyor musun bak?
Aynen. Dedim ya, bak hanımefendi ben dedim
Aynen, çok güzel.
Bir tane kız şeyde getirdim.
içeride
Özbekistan'da bu ya.
Hı hı.
ayağınıza şey takılmış.
Tamam. Tamam.
Anladın mı?
Tamam. Ben buradan bir çıkayım artık şu anda. E, burası kaç katlı? Biraz abi bilgi ver.
Burası e, dört kattır.
Evet.
Yani aslına bakarsan sekiz kattır ama yüksek olduğu için dört kat.
Kaç oda? Hı hı. Evet. Ha, tavanlar yüksek.
Yani bunu Anıtlar Kurulu'nda tescilli bina olduğu için biz dokusunu bozmadık.
Hı hı. Hı hı.
Sadece biz buralara tuvaletler yerleştirdik, odalara, odalara böldük o kadar.
Hı hı. Evet. Kaç tane oda var şimdi burada?
on sekiz tane oda bak.
on sekiz oda var.
Mesela şurası banyosu ve
Banyosu var. Tamam. Ve böyle güzel küçük odaları var.
burası da odaları.
Bu odası suite'leri olacak işte.
Evet evet.
Ee, gayet de güzel.
Çok güzel.
Ee, hoş bir şey olacak. Bittiği zaman görmek lazım.
Bir ay sonra.
Evet, inşallah.
Bir zaman görürüm.
Bir ay sonra.
Bir ay sonraymış. Artık Ramazan ayında falan herhalde açılacak.
He he he.
Öyle değil mi? Bakın.
Uzun sonra.
Evet, çok güzel yine korkulukları. Kolay gelsin.
Bir ay sonra gel, unutma.
<laughs> İnşallah.
Bitmiş görsün onu.
İnşallah. Hadi size kolay gelsin.
Tamam.
Ha.
Yunus Emre'nin dediği gibi mal da yalan, mülk de yalan. Gel de biraz sana olan. Gördüğünüz gibi hepsi el değiştiriyor. Yeni sahipleriyle devam ediyor.
Evet arkadaşlar, Kumkapı'ya geldim. Bakın bu üç tekerlekli araçlar çok var burada. Evet. Huu, çok güzel olmuş burası yalnız. Çok hoş görünüyor. Burası da Kumkapı'da meyhanelerin bulunduğu yer. Meydan Restoran. Merhabalar. Hmm. Tabii burası akşamları şenlikli. Muhtemelen. Bakın. Uuu, şuraya bakın. Ne taraftan nereyi çeksem bilemedim. Üst katlarda acaba ev mi var? Kimisinde e, otel olduğunu gördük de. Şu eski yapıları gördüm, onları göstermek için yürüyorum. Bunlar da muhtemelen evet restoranların.
Şey, ilk aldığında neydi?
Hiç ilk aldığım yok.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Merhaba.
YouTube için çekim yapıyorum. Ee, Kumkapı'ya da geldim. Kadırga'yı gezdik.
Evet.
Ee, siz buralı mısınız?
Evet.
Ee, anlatır mısınız biraz? Kumkapı nasıldır? Meyhaneleriyle ünlü, balıkçılarıyla ünlü Kumkapı. Ee, birazdan herhalde e, hareketlenmeye de başlar.
Evet evet, akşama doğru.
Biraz...
Ben kırk yıldır Kumkapılıyım.
Hı hı. Hı hı. İsminiz nedir?
Nurettin.
Nurettin Bey.
Burada dondurmacıyım.
Aa, ne güzel.
Bakabilirsin resimlerimize, bir çekebilin.
Evet, çekerim de şimdi. Hı hı. Anlatın biraz. Nasıl geçti kırk sene?
<laughs> Uzun hikaye. <laughs>
Dolu dolu.
Kısa, kısaca biraz bahseder.
Kısa ya, güzel geçti ama şu anda sakin.
Hı hı.
Eski ortam yok.
Eskiden özlem duyduğunuz ne, ne var?
İş potansiyeli çok iyiydi. Yani buralar çok kalabalıktı.
Hı hı.
Ee, yani yürüyecek, e, yürümekte zorlanırdı insanlar. Şimdi yani en güzel günlerde dahi e, ortam biraz daha sakin.
Hı.
Belli başlı restoranlar var. Onlar da e, tanınmış, isim yapmış. Onların müşterileri var, direkt geliyor. Yani diğer restoranlar biraz daha sakin geçiyor. Bazen çok sakin geçiyor.
Hı hı.
Yani özlem o.
Siz ne iş yapıyorsunuz burada?
Ee, ben burada e, apart sorumlusuyum.
Hı hı.
İleride bir apartta sorumluyum.
Hı hı.
Ee, Nurettin abi bizim çok değerli abimiz.
Hı hı.
Yanına takılıyoruz, sohbet ediyoruz.
Ne güzel. Şimdi tavla oynuyordunuz, ben böldüm ama siz de kaç yıldır buradasınız?
Evet. Yok yok.
Siz de kırk senelik misiniz?
Ben yok. Kıs, kıs- e, az bir süre oldu. Yani üç dört yıl oldu buraya geleli.
Ha, siz daha yeni sayılırsınız.
Evet. Ama tabii sohbetlerde falan sürekli buranın e, geçmişini konuşuyoruz.
Hı hı. Evet.
E, Nurettin abi anlatır bize.
Hı hı.
Başka komşularımız da anlatır.
Hı hı.
E, yani eski canlılık, eski ortam, eski samimiyet, e,
Çalışanlar mı, insanlar mı yoksa müşteriler mi?
e, yani genel olarak hepsi. Hepsi birbirine bağlı.
Hepsi birden. Ha.
Yani eskiyi arar olur, olduk şu anda.
Öyle mi?
Evet.
Yani e, insanlar böyle e, ekonomik sebeplerle mi gelmiyorlar buraya daha seyreltler yoksa e, inançları sebebi?
Hayır. Eskiden, hayır hayır. Eskiden İstanbul'da eğlence yeri olarak Kumkapı'ydı.
Hı hı. Evet.
Ama şu anda her yerde balık restoranları açıldı.
Ha.
Alternatifler çoğalınca
Şu alışın, ulaşım
Hı hı.
güzel oldu. O yönden herkes istediği yere gidiyor yani.
Yani demode değil aslında. Kumkapı hiçbir zaman demode olmaz.
Hayır hayır.
Hı hı.
Hayır.
Buranın e, yabancı müşterileri de çok.
Mutlak.
Özel, tabii tabii.
Yabancı yurt dışından gelenler,
Tabii yurt dışından özellikle
Tabii tabii gelenler bize mutlaka uğruyor.
turistler.
Japonlar, Yunanlar,
Selamlar veriyorlar.
Öyle mi?
e, başka ülkelerden tabii.
Çok çok.
Ee, peki böyle e, şimdi kışın dondurma gidiyor mu? Artık insanlar yiyorlar galiba kışında değil mi dondurma?
E, mutlaka bir de oteller çoğaldı.
Hı hı.
İnternetten geliyorlar.
Hı hı, ne güzel.
Google Maps.
Kendiniz mi yapıyorsunuz?
E, Maraş'tan geliyor.
Maraş'tan, o hem de tam yerinden geliyor.
Tabii.
Tam evet, dondurma orijinal.
Tabii kırk yıldır orada.
Çok güzel, en güzel, en sevdiğim.
İkram edebiliriz.
Sağ olun, soğuk. Ben hemen hasta olurum.
Resimlerimize bakabilirsiniz.
<laughs> Bakacağım şimdi.
Evet.
Zaten İbrahim Tatlıses'e benzetmeye çalışmışlar değil mi?
Hayır. O bana benziyor.
Gerçek.
Bak,
Öyle mi? <laughs> Sizi
Gerçek.
orijinali benim ya.
mi yoksa?
Evet, gerçek
Evet.
<laughs> Aa doğru.
resim.
Çok pardon. İsminiz neydi abi?
Nurettin.
Ha, Nurettin abiymiş ya. Çok
Evet.
Evet.
pardon. Evet, gençlik haliymiş.
İstersen kıyafetini bir giy.
Bak bak.
Ondan ben tanıyamadım.
Kıyafetini bir giy istersen.
Ee, dur bakayım şöyle. Ee, dondurmacı Nurettin abimiz. Bakın Türkan Şoraylar.
Bak burada.
Ondan sonracığıma e, Hacı.
Hacı, Popescu, Mancini.
O Gaz Galatasaraylı Hacı mi?
Evet evet.
Wow. Galatasaraylı, ben de Cimbomlu olduğum için Hacı'yı hemen bilirim.
Evet.
Ay vallahi işte abim şimdi oldu. <laughs>
Şey, dondurmayı da çek yapabilirsin
Ya.
Ya şimdi soğukta boş uğraşmasın.
resmi. Yok yok. Ee, şu resmi canlandırma
Yok yok.
Ha ha.
adına.
E, o resimdeki zaten ben İbrahim Tatlıses'i sandım, abimizin gençliğiymiş. Burada e, Fatih Kısaparmak da var galiba. Bayağı abi ünlüler de size gelip dondurmaların, dondurmanızı yemiş, tatmışlar değil mi?
Evet.
E, var mı böyle unutamadığınız bir anı sizin için de çok şey olan?
Çok. Hangi birini anlatabilirsin?
Bir tane aklınıza ilk geleni.
Ya. <laughs>
<laughs> Çok fazla.
Ya ünlü insanların buraya gelip bizimle dondurma yemesi, bizimle muhabbet etmesi çok güzel tabii.
Çok güzel.
İnanabilir misin Türkan Şoray'a?
Evet, ne güzel değil mi?
E buyur. Tabii.
Türk sinemasının sultanı.
E, mutlaka. Ablamız her zaman.
Ee, evet, her zaman. Siz e, sizin aileniz de Kumkapı'da mı yaşıyor abi?
Hayır. İstanbul'da ama burada değil.
Nerede yaşıyorlar?
Zeytinburnu'nda.
Oo, o, siz uzaktan mı geliyorsunuz buraya da?
on kilometre.
Ha, şey trenle geliyorsunuz belki.
Çocuklarım okuyor üniversite.
kırk senedir. Ha, maşallah. Nerede okuyorlar?
Evet. İstanbul Üniversitesi.
Burası yine.
Oğlum hukukçu.
Evet. Ay ne kadar güzel.
Yeni mezun.
Aa, ne kadar güzel. Hayırlı olsun.
Kızım da Marmara Üniversitesi'nde.
O da güzel. İkisi de okuyor.
Evet.
Okuttunuz.
Evet. En büyük zenginliğim o.
Evet, çok güzel. E, anılar ve çocuklar.
Mutlaka.
Ve eşiniz.
Evet.
Vallahi ne güzel. E, o zaman burayı bilmeyenlere, video izleyenlere ne demek istersiniz?
Kumkapı'ya her zaman gelsinler. Kapımız açık.
Gelsinler, dondurmamı da yesinler. <laughs>
Mutlaka.
Zaten e, Nurettin abinin Instagram hesabı da var.
<laughs>
Ha, Nurettin abinin Instagram hesabı da varmış.
E, tabii Google'dan e, yabancı turistler,
Bakabilirsiniz.
Nurettin Usta Kumkapı.
Nurettin Usta Kumkapı.
özellikle e, yabancılar Instagram'da, e, sosyal medyada e, izliyorlar.
Hı? Hı hı.
E, bazı yorumlardan sonra özellikle geliyorlar.
Hı hı.
E, adresi Arayarak geliyorlar ve e, Nurettin abinin o samimi davranışlarını, bir de güzel dondurmasının tadına bakıyorlar.
Ha, ikram ederiz size.
Çok sağ olun. Şimdi soğukta ben yemiyorum.
Hiçbir şey olmaz.
Yok oluyor. <laughs> Vallahi şişiyor boğazlarım.
Vallahi olur. Tamam.
Nurettin abi, siz şimdi babadan oğula geçer ya bazı işler.
Hayır, hayır.
Sizinkisi geçmeyecek. Sizden sonra kim gelecek buraya? Ne zaman emekli olacaksınız?
İsmet.
Şu anda mutlaka seviyorum da şu anda ya bir ya iki sene yani.
Seviyorsunuz işinizi.
Başka.
Ha, birkaç yıl sonra o zaman acele etsinler gelmek isteyenler.
O mutlaka.
Ee, Nurettin abi birkaç sene daha burada, sonra tatilde, yani emeklilik tadı çıkarmak istiyor.
Emekli oldu.
E, emekli olduğunuz zaman hayal ettiğiniz bir yer var mı gitmek için?
Hayır, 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 hayır. Mutlaka Kumkapı'dan ayrılmam yani.
Ha, yine buralarda şey yaparsınız.
Mutlaka.
Ne güzel çünkü.
Ziyaret. Evleri geliyor baklava. Onların üzerine dondurma bırakıyorum.
Şimdi biz tadacağız. Abimiz çok ısrar etti. Ben kışın normalde yemiyorum dondurma. Boğazlarım şişiyor. Çok ufak. Oo. Çok ufak. Ufak kısmını. Abi o çok bana. Onun ne olur yarısını ver.
Şu.
Buyurun bakalım. Teşekkür ediyorum.
Evet, mutlaka.
E, borcum ne?
İkram. Hayır, hayır ikram. <laughs> Tadına bakın.
Peki, teşekkür ediyorum abi, çok sağ ol. Bakalım.
Peçete.
Tabii ki dondurmanın hası e, Maraş'tan geldiği için, ben de buna inananlardan olduğum için Maraş dondurması e, muhteşem tadıyla. Evet, adını da mı gösterdin? Ha, ha, Alpedo mu? <laughs>
Evet.
Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi Nurettin Usta'nın Kumkapı'daki dondurmacıda dondurmasından da şu anda tadıyoruz. <laughs> Elinize sağlık. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür.
Kesenize bereket.
Ben teşekkür.
Hayırlı işler, bol kazançlar. Hoşçakalın. Ben de Ocak ayında Kahramanmaraş dondurması yiyorum şu anda. <laughs> Kumkapı'ya gelip dondurma yiyerek giden tek kişi olacağım herhalde. Dur bakalım. Ama sütlü tadında gerçek. Bu arada kanalıma abone olup izlediğiniz videoları likelamayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.
Yerimiz güzel.
Ha, Kumkapı güzel, seviyorsunuz.
Kumkapı güzel, seviyoruz ama pahalı, ateş, mutfak.
Ha.
Herkes kendine bakmıyor yani çocuklarına.
Ha.
Öyle diyelim hadi.
Tamam, peki sağ ol, teşekkür ederim.
Görüşürüz.